7 aydan beri de siyasilerle kontak kurmaya çalışıyoruz. Bir tanesi bizi adam yerine koyup karşısına oturtturmuyor. Ben 1400 lira para dağıttım 17 günde bugün arkadaşlarıma. Bu yetmiyormuş gibi bir de sabahleyin sabahın 8'inde klima yok diye, klima açık değil diye 3 tane arabama ceza yazdı.
Saat 8'de kim klima açıyor?
Gittim 7'de, gittim bak biraz önce benle muhatap olan belediyede bir tane adam var. Sağ olsun var olsun Murat Karaca. Gerisinin hiçbirisi bizi adam yerine koymuyor. Bizi adam yerine koymuyorlarsa biz de bundan sonra böyle yapacağız.
Abi bize
Arabalarımız burada. Bak arabalarımız burada. Biz evimize ekmek götüremiyoruz. Arabamızın içine hepimizi koyun bizim, yakın bizi.
Aynen Nurullah Müdür
Ha.
abi
de duysun. Nurullah Müdürümüz de duysun.
Nurullah Başkan, Nurullah Başkan öyle Kafdağı'nda oturup da söz verdi bize, söz.
Yasin de duysun, Yücel de duysun, Yücel de duysun.
Yasin Segay verdiği sözleri yerine getirsin.
Partinin ismi Adalet.
Adalet Partimiz.
Partinin ismi Adalet.
Ayda bir saniye
Adaleti dinlemiyor.
Gelsinler
Mahkemeyi
arkadaşlar, bir
görsünler
dinlemiyor.
saniye, bir saniye.
Ayşebacılıların halini.
İndi bindiği dinlemiyor.
Ayda Temmuz ayında 28 bin tane ücretsiz yolcu taşımışık. Niye?
1 lira destek yok.
AK Parti oy kazanabilmek için önüne gelene bedava kart veriyor arkadaşlar. Biri gözüm yamuk diyor, kart veriyor. Bir tanesi parmağı yamuk kart veriyor.
Aynen, helal olsun. Helal olsun lan.
Böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Sen orayı alacaksan madem benim mazot paramı öde kardeşim. Ben bu 30 liraya mazot parası alıp da bedava yolcu taşıyamam.
Bir de bana ceza yaz.
Sen taşıyacaksan belediye olarak sen taşı yolcuyu. Sen oy kazanacaksın diye bana yolcu taşıttırma. Böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Yazıktır, günahtır arkadaş. Dalga geçiyorlar bizde resmen. Bizim gibi taşıyan bir Bandırma şey var, bir de mor otobüsler var. Onlara destekleme veriyor.
İkisi alıyor, biz alamıyoruz.
Ayşebacı köyüne vermiyor. Neden? Ayşebacı köyünde koyun çok. Her yıl, her seçimlerde 1200 tane oy çıkıyor bu adamlara. Çıktığı sürece bunlar bize destek verir mi? Zaten veriyor desteğini adam.
Sadece yeşil minibüsler durdurulup ceza yazılıyor. Burada kaç tane bakın, bir bakın etrafımıza.
Sadece.
Kaç tane ticari minibüs dolmuş taksi var. Neden Ayşebacı? Canımıza ciğerimize yetti, buramıza geldi.
Kamera kayıtlı. Burada kameraya kendim çektim.
Biz artık bir şey yapılsın.
Biraz önce buradan patladı. Bütün arabaları geçtiler. Bir tanesine zabıta dur demedi.
Tamam.
Yeşillere dur.
Yeşil geldiği zaman dur.
Arkadaş böyle bir şey olmaz.
Ehliyet, ruhsat, klima kontrolü bilmem ne, ille bir şey bulacak, ceza yazacak.
Biz kime ne yapmışık?
Alın arkadaşlar, tutun şunu.
Göster kağıtlarını yanına.
Şu cezala bu hafta yenen zabıtadan cezala.
Göster kağıtlarını.
Evet, 2 haftadır yiyoruz.
İç içe bunlar.
Bunları zabıta mı yazıyor?
Bunların hepsini zabıta yazıyor abi bize.
Bu hafta zabıtadan yenen cezalar.
Ya zabıta demek zaten belediyenin paralı adamı demek. Başka bir şey değil.
Ve aynı şekilde de sürekli
Kanun, adalet yok. Ben 20 sene pazarcılık yaptım. Belediyeyle zabıtayı çok iyi bilirim.
Ahmet abi taşkınlık yapmayın abi.
Teyze diyor, yenge diyor, ne diyor?
Diye böyle sıkıştın mı? Salın zabıtaları bizim peşimize.
Buyurun zabıtalara sorun.
Bıktık ya. Bu nedir arkadaş?
Neden yeşillere yazılıyormuş? Sorun zabıtalar burada. Amirleri müdürleri açıklama yapsın. Neden sadece yeşillere yazılıyor ceza? Lütfen. Biz artık bilgi istiyoruz. Bize sahip çıkılsın istiyoruz.
Abi buraya gelsin ya. Gitmeyin abi.
Ya neresi açık? Ha işte. Herkes arabalarına.
Gelsin abi. Nurullah müdür başkan da gelsin. Çok konuşuyordu o. Hiç yanımızda olmadı. Çek abi çek. Nurullah başkan da gelsin. Onun nedeni bu. Nurullah başkan istedi bunu. Hiç yanımızda olmadılar. Onlar istedi bunu.
Abi neden yaptık eylemi? Belediye 7-8 aydan beri her gün bizden dalga geçiyor. Bugün gelin yok bunu yapın. Ertesi gün bunu yapın. Her gün bizden dalga geçiyor. Sabahleyin. Abi ne istiyoruz? Ayda Temmuz ayında 28 bin tane ücretsiz taşımışık ya. Biz bu belediyeden. Niye taşımışık biz?
Vereceğiz parasını diyor, vermiyor.
Diyor ki kardeşim siz taşıyın. Ben diyor parasını vereceğim. 7 aydan beri niye vermiyorsun arkadaş benim paramı? Ben 15 gün 17 gün çalışmışım. 1400 lira hesabıma yatan para 17 günde. 1400 lira para yattı hesabıma. Şoför mü kullanacak? İki tane şoför var mecburiyetten. 20 saat çalışıyor. Bir kişi kullanma şansın yok. İki kişi kullanıyor. Bir tane şoför var. Sigortasını mı ödeyeyim? Bağkurunu mu ödeyeyim? Arabamın masrafını mı ödeyeyim? Evime ekmek mi götüreyim?
Biz artık bir şeyler yapılsın istiyoruz bize. Buraya kadar geldi. Lütfen yardımcı olun. Biz dayanamıyoruz. Çoluğumuza çocuğumuza ekmek götüremiyoruz. Ne yapalım? Biri bize yardım etsin. Daha ne diyelim?
Bizim bir saniye bak, bizim bu 29 araç kırmızı kuşak kardeşim, asil kuşak. Tamam, bu konuya hiç değinilmedi. Bu biz asil kuşağız ama kara kuşaklar var, onlara belediye bizden daha fazla.
Korsanları soktu. Bir de korsan soktu içimize.
5 kişi biz yine uyduk bugün ne? Nasip olursa yaptık bir şeyler, son noktaya gelindi yani. Ama bu nedir kardeşim ya? Bu nedir ya?
Yardım edilsin bize. Yardım edilsin. Ceza.
Yatıran biz arabalar abi. Biz yatıran arabalar.
Büyüklerimizden yardım istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Bak ben şoför çalıştırıyorum. Vallahi bir lira para soksam cebime ya.